Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS 2025 oyunundayız. Bugün kulüp nasıl yapılır, stadyum nasıl yapılır biraz onların videosunu çekeceğim sizlere.
Ben de girdim. Tartmıyor. En sonunda video en sonunda nerede o videoyu kapatır diye şey yaptı.
Evet. Buradan kulübüme giriyorsunuz. Stadyum ve tesislere girdiğinizde bazı yükseltilebilir şeyler var. Mesela ben burada en çok antrenman sahasını düzeltmişim. Maç form takviyesi alabilsin diye.
Ben yok.
Maç sonrası futbolcular yoruluyor. Burada form takviyeleri veriyor gibi düşünebilirsiniz. Sağlık 0. Burada sakatlanma ihtimali vesaire gibi şeyler var. Aslında bunu birazcık alabiliriz. Bir seviyeye yükselttim sağlığı. Param ikinciye yetiyor ama belki başka bir şeyde kullanabiliriz. 157 elmasım var. Stadyumumu zaten yapmıştık Kartal'la beraber. Şu an 86.000 kişilik stadyumumuz var Kartal.
Evet.
Ne diyorsun?
Oha iyi.
Konaklamada
Ama ben şöyle bir şey yapıyorum.
transferden alabileceğiniz oyuncular sayısı. Şu anda 36 kişilik bir ekip kurabiliyorum.
Osimhen. Osimhen.
Ne Osimhen'i?
Osimhen çıktı dışarı ya. Oynayalım. <laughs>
Şu an o yetiyor bana 36 kişilik antrenman sahası. Ticari burayı yükselttiğinizde ise maç sonrası gelen parayı çoğaltıyorsunuz.
Baba. Baba.
Bu kadar.
Hatta size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar 20 güncellemeyle böyle yapıyorum.
Şimdi birazcık güncelleme yapalım. Formamı değiştirmek istiyorum. Paralı forma varsa dur, özel forma alacağım.
İlk önce şey yap. Şey yapsana en altı gitti tamam.
Ha evet. Tipimi değiştireyim. Bu tip bana hiç uygun değil ki.
Bakayım. Bütün böyle miydi?
<laughs> Gel gel bakalım.
Bakacağım ya.
Burada ten rengimizi seçeceğiz galiba. Bir de bana benzeyen.
Bana siyah atılmıyor.
Gel Elmira. Sence hangisi en çok bana benziyor? Yanıma gel.
Tamam.
Bu benziyor mu?
Ten rengi çok koyu. Benzemiyor. Benzemiyor. Çinli adama benziyor.
Bu biraz benziyor sanki.
Sakal olmayınca hiçbirini benzetemiyorum.
Sakal yapacağız.
Biraz sakal yap o zaman.
Ten rengi de buradan açılıp koyuluyor.
Hı.
Artık ben ha, iyi.
Bence şu ten rengi açalım. Kaydet diyelim. Şimdi saç stili. Hepsi kilitli onların ya.
Logo.
Tam kalsın o zaman.
Bana benzer birini bulalım.
Bu iyiydi ama kilitliymiş.
Bu benim saçıma benziyor aslında. Hı?
15 taş. Al ya sen bir sürü taş.
Dur bir. Sakalı önce bir ayarlayalım.
Sakalı ilk önce ayarla.
Bu benim sakalım yok.
Ondan sonra bir şeyler yap
Şu benim
Bu olabilir.
falan.
o çok ama ya. Bu hiç değil.
Şu.
Şu. Yok şu.
Ay bu ne ya? Heh, o bence de çok iyi var. Ay bu ne be? Bu da benziyor ama.
Oo.
Bu gerçek hayattaki gibi.
Sakalın rengini değiştirebiliyor muyuz acaba?
Yok.
Aldıktan sonra değiştirebiliyoruz bence.
5 elmasmış. Aldım.
Bak.
Kıyafet, biraz rahat kıyafetler giymeyi seviyorum ben. Şu Beşiktaş'ta eşofman
Keko gibi oldu.
olmadı be.
Keko.
Evet. Şu nasıl?
O da keko gibi oldu biraz.
Deko oldu. Ben zaten değiştireceğim.
Tamam, takım elbiseyle duralım. Şu iyi ya.
Bence de çok yakışıklı oldu.
Kaydet. Şapka.
Şapkaya gerek yok bence, sen pek şapka takmıyorsun.
Şapka.
O işitme cihazları galiba. Mikrofon mu?
<laughs> Bunlar ne ya?
Ay bu ne, kim takıyor ya? Takan var mı bunlardan arkadaşlar? Yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Takım elbiseye hiçbiri gitmiyor. En iyisi kulaklık almak.
Mikrofon. Mikrofon mu?
Mikrofon. Kırmızı şöyle. Oo, bu da güzel belli oluyor.
Yeşil yeşil olsun. Yeşil tam bir oyuncu hevesi veriyor.
Yeşil mi olsun? Tamam. Gözlük.
Şöyle güzel bir yakışıklı güneş gözlüğü koyalım. Bu güzeldi.
Bu iyi değil mi?
Aynen.
Sakalımla da yakıştı.
Aynen.
Takım adını
Emrah.
değiştiriyorum. Taş denen spor yapalım biz.
Baba. Baba Pro Emrah.
Aa şey.
Baba Pro Emrah.
YouTube kanalımızın adı olsun. Yiğit Kartal.
Kartal oyun. Bir dakika. Oyun parodisi Yiğit Kartal oyun.
Yok, ona gerek yok.
Da.
Oyunda YT. Yiğit Kartal oyunda YouTube.
Baba Piro Kartal.
Kısa takım.
Olmaz. <laughs>
Yiğit YKO.
Yiğit Kartal oyunda.
YKO.
Yiko.
Yiko.
Tamam, bunu da kaydettik. Logomuzu Kartal değiştirmişti arkadaşlar zamanda.
Beyaz olsun.
Bunu hiç beğenmiyoruz tabii. Yeşil de değiştireceğiz.
Beşiktaş'a benzesin.
Beşiktaş'a benzesin. Şunlar benziyor biraz. Bakayım, bu iyi gibi.
Beşiktaş'ın eski logosu da olabilir. Bu ne be?
Oo, bu güzel.
Oo. İyi.
Bak bak.
<laughs> Bunlar standartlar. Oo, güzel bak o.
Neden Beşiktaş yok?
Beşiktaş yok. Bunlar
Yabancı takım mı?
anonim.
Anonim.
Anonim mi? Senin anonim.
Bak demin neydi şu Beşiktaş'ın logosuna biraz benziyor sanki. Siyah yap. Siyah yapamaz mısın? Siyah yakışır.
Tamam. Birincili değiştirelim.
Güzel.
İkincil. İkincil ne?
İkincili de beyaz yapalım. Üçüncü.
Üçüncül.
İkincili beyaz yapalım. Bakayım neresi şu an. İkincil. Oo, siyah olsun.
Yazılar görünmüyor.
Evet. İkinci.
Üçüncül nasıl?
İkinci, üçüncüyü de kırmızı yapalım.
Tamam.
Olmuyor.
Heh, oldu şimdi biraz. Ama daha güzel bir kırmızı tonlarına getirebiliriz.
Yok. Arka plan beyaz olsun. İkincil kırmızı olabilir.
Bir dakika. Biraz karartman lazım onu. Heh, şimdi güzel oldu bak. O.
Evet.
Ben de yapmak istiyorum.
Kendi telefonunu yap.
Tamam. Oo, para istiyor buna ya.
Olsun ama senin bayağı elmasın var yine.
Bu form şeyinden emin miyiz o zaman? O kadar para vereceksek daha güzel bir şey bulalım.
Tamam. Demin iyiydi ya. O yok mu sende?
Bak bu bedava.
Bedava. Çok hiç beğenmedim.
Heh. Bu iyi. Kartal bu nasıl? İkincile bakalım. İkincili beyaz yapsak. İkincili siyah yapsak. Evet, siyah böyle daha güzel asil oldu.
Tamam. O zaman 19 taş.
Alıyoruz. Aldık.
Demin daha mı ucuzdu?
Yo, 19. Hepsini 19 istiyor. Evet, formamıza gelelim. Şimdi formamız bu rengi artık değiştireceğiz.
Evet yine siyah oldu.
Ama yine özel bir forma seçmek istiyorum ben para vererek. Ev sahibi. Heh, şuradan değiştireceğiz.
Rengini mi? Çubuklu.
Önce bunlar çok güzel. Şunu siyah. Birinci. Tamam, böyle bir deneyelim.
Çubuklu forma yok mu?
Şorta gel.
Şort da mı öyle kalacak?
Bu nasıl?
Demin bak şu iyiydi.
Ha, bu çok iyi.
Çok şekilli duruyor. Şu veya şu.
Biraz daha bakalım.
Oo, bu şu iyi.
Bu güzel. Bu da güzel.
Ama bu yelek giyiyormuş gibi oldu. Şu şekilli şeyleri almıyorum. Aa, çubuklu forma.
47 elmas.
Of.
Elmasımız var ama alabiliriz. Bir kere alacağız. Askeri desen 19 elmas.
Artı.
Deminki değil.
47 elmas.
Bu çok kötü.
Oo. Bu.
Bu.
Bu da Hristiyan şeyi gibi oldu.
Aynen.
Bu güzel gibi.
İnek gibi oldu ama.
Tamam bu. Bu da kötü.
Benim beğendiğim iyi değil mi ya?
Dümdüz. <laughs> Çubuklu forma alalım.
Ama. Tamam tamam. Çabuk forma ucuz olabilir.
Şortlara da gelelim. Onu da siyah yapalım.
Şekilleri var mı?
Şerit beyaz olsun.
Bakabilir miyim şekilleri?
Şort numarası da beyaz olsun.
Şekillere de bakabilir miyim? Şekilleri.
Şort şekli mi?
Aha. Hepsi aynı bence, gerek yok.
Şort değiştiremiyoruz.
Hı. O zaman çorap, bence çorap iyi.
Ama ayakkabının
Baba bak ben ne yaptım.
rengini değiştirebiliyorsak
Ben ne yaptım baba?
Değiştireceğiz. Çok güzel olmuş. Şeritleri var.
şerit.
Şeritleri siyah.
Şeritler niye görünmüyorlar?
Bilemedim. Bir şey yanlış yapıyorsun.
O zaman boş ver. Çoraplar şerit.
Aslında güzel olur şerit de.
Bence de güzel olur.
Şöyle bir bakalım uzaktan.
Bence gayet güzel. Ayakkabılarını değiştirelim. Ondan sonra da bakarız.
Hı, komple çizgili olsun.
Ayakkabılarını.
Ayakkabıları futbolcuların içinden değiştireceğiz.
Evet, tamam o zaman.
Beşiktaş şeyine kavuştuk.
Evet.
Çoraplara bir daha geleceğim. Çorap türü, forma türü, forma.
Baba ne yaptın?
Tüh, gitti.
Videoyu durdurup tekrar yapsana.
Yok yok, hemen hemen yapıyorum. Çubuklu formalar vardı.
Baba. Ben nasıl aldım
Tamam.
Beyaz yapmıştın.
bunu?
Siyah beyaz oldu. Hemen şortlara geldik. Siyah yaptık.
Onu da siyah yaptın. Çorapları da beyazmış.
Yazılar şerit beyaz oldu.
Şerit.
Şort numarası da beyaz oldu.
Çoraplar beyaz.
Çoraplar siyah daha mı güzel?
Bence siyah daha güzel. Siyah daha iyi duruyor.
Siyah ağırlıklı, evet.
Şimdi kaydetti.
Kaydettik.
Tamam.
Şortları hallettik. Bunu hallettik. Takımı hallettik. Şimdi ikinci deplasman. Deplasmanı seviyorum. Bu renk iyi. Şöyle bakalım. Belki bir desen verebiliriz bedava olan.
Deplasman ne?
Yani ikinci renk oluyor. Bazen aynı takımlarla aynı renge denk gelirsen. Hepsi gri olduğu için hiçbir değişiklik olmuyor gördüğünüz gibi. O yüzden buna dokunmuyorum. Üçüncü. Üçüncüyü de bembeyaz yapmışım. Dokunalım mı? Var mı istediğin bir renk?
O zaman gri olanı siyah yapalım.
Ama siyah zaten asıl forma rengimiz. Bir tane de kırmızı olsun. Kıpkırmızı.
Tamam. Biraz daha düzgün bir kırmızı renk tonuna getir. Güzel oldu. Biraz açık oldu.
Şortları da aynı şekilde.
Çorap
Çorabı da aynı şekilde. Şöyle bakıyoruz uzaktan.
bence gayet iyi duruyor.
Tamam. İkinci de beyaz. Şimdi deneyebiliriz.
Aa, Türkiye forması.
Evet.
Tamam, o zaman böyle kalsın.
Şöyle olsun.
Bence de böyle olsun.
Tamam. Oo, 19 para istiyor ama.
Bir şey olmaz.
Verelim ya. Bir şey olmaz.
Bu son olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi kramponlara geçiyoruz. Kramponlar neredendi? Oyuncuları düzenle denmiş.
Ama nerede?
Forma, oyuncuları düzenle.
Ramponlar.
Oyuncular.
Rampon.
Menajer, oyunculara geldik. Şimdi beyaz,
Beyaz olsun.
Van Dijk, kırmızı, defans.
Defans oyuncu.
Kırmızı yapalım defans. Yok, kırmızı yapmayalım.
Gri.
Gri yapalım.
Evet ya, güzel oldu.
Beyaz daha güzel değil mi?
Tamam.
Hepsini beyaz yapalım defansın. Bunlar hep defans oyuncuları arkadaşlar.
Sen nasıl yaptın?
Evet, birbirleriyle
Orta sahayı <clears throat>
Baba sen nasıl
kırmızı.
forvet kırmızı olsun. Orta sahayı mavi yapalım.
yaptın?
Bak mavi güzel duruyor.
Sen nasıl yaptın?
Hayır, ben beğenmedim.
Bir yeşile baksana, iğrenç.
Yeşili ben beğendim.
Yeşil ama siyahlı gibi ya, böyle kötü dandik duruyor. Video bitmek üzere Kartalcığım.
Sen nasıl yaptın?
Bu olsun. Orta saha oyuncularım bu.
Oyuncular tıklıyor.
Sen nasıl yaptın baba?
Oyuncaklara tıklıyoruz.
Tuğçe, Tuğçe. Kafanda.
Ama bir de çekiyorum.
Yaptık.
Sen nasıl yaptın?
Neymar kırmızı kesinlikle. Haaland kırmızı. Sadio Mane kırmızı.
Ağla, ağla.
Sterling, hadi sarı olsun Sterling.
Evet, ya bize sarı da yakıştı.
Hazard da sarı olsun. Coutinho'yu gri yaptık. Orta sahayı.
Bir sürü savaşçım varmış.
Bu defans olduğu için defansı beyaz yaptık. Orta sahayı sarı mı yapmıştık orada? Gri yaptık. Mbappe'ye kırmızı. Jesus kırmızı olması lazım. Vinicius mavi sever. Zlatan kesinlikle kırmızı. Marquinhos beyaz. Ronaldo
Ronaldo kırmızı olsun. Şimdi şey ya, Portekizli ya. Portekiz'in rengini de kırmızı çok bayağı temsil ediyor bence.
evet. Kesinlikle. Muhammed Salah da
Muhammed. Muhammed Talha.
mavi olsun.
La ilahe illallah mı diyeyim yoksa oyun mu oynuyorsun?
Grimaldo. Pedri bak çorabını
Ne?
nasıl bunu kısa da diğer oyuncuları değiştiremiyorsun?
Aa, bir tanesi farklı olsun. Ne güzel işte.
Diğer arkadaşları da değiştirmek istiyorum ben aslında. Tamam. Logoyu bitirdik. Formayı bitirdik. Evet. Şimdi bir maç deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bir de yapalım.
Hemen Kartal'la giriyoruz. Bir deneme maçına.
1522.
1523.
Çok kısa.
Ara dedim. Bakalım hangi forma çıkacak?
Muhammed.
Oo, milli takım forması geldi.
And welcome to today's exciting
19 elmas verip
Size mi?
match.
aldığımız bana geldi.
Both teams are playing a four. They're going with a 4-3.
A balanced formation
Oo.
Sahada böyle gözüküyor.
that can use wingers to devastating effect.
İşte kramponları beyaz yaptık defans oyuncularının.
Hakimi.
Orta saha ve forvet kırmızı.
Gördüğünüz gibi burada Yiko yazıyor.
Oo yavaş.
Here's Mane.
Yiko, evet.
A misplaced pass.
Yiğit Kartal oyunda. Kanalımızın ismini yaptık. Haaland.
This is Haaland.
Kırmızı formayla kramponlar yakışmış değil mi?
Evet.
Hiç gözükmüyor.
Is this a goal?
Oh!
He's hit it too high. The keeper can give a sigh of relief.
Kartal sevindi bu duruma.
And their first shot of the day is off target.
Ne?
He misjudged the pass.
PUBG asla başlamam dedim, başladım. Acaba bundan da başlar mıyım ya?
Başlarsın ya.
Rafael Varane.
Çalhanoğlu.
Oh, that pass could have been better.
Brawl Stars'ta da aynı şekilde asla başlamam savaş oyununu pek sevmiyorum diye.
Ben de. Ben de ben de
He dribbles the ball forward. Whipped in with pace.
Kartal'a bakın, beni zorluyor ya.
Sen şimdi görürsün.
Good interception. Jesus! He saves the long-range shot.
Hepsini sen mi kontrol ediyorsun?
Lan lan lan.
He slipped for the ball, but missed.
Hepsini sen mi kontrol ediyorsun?
Kırmızıları ben kontrol ediyorum.
Hepsini mi?
Hepsini.
Ha.
Zaten top kime yakınsa o otomatik seçiliyor, görüyor musun?
He got that all wrong.
Evet. Kuş neredeydi?
Here's Van Dijk.
Şimdi Haaland'dan Mane'ye. Sadio.
He's racing ahead with the ball.
Sadio Mane dar alanları sever.
It's opened up. Keeper stayed strong.
Korner.
He's finding the player in the box. And De Bruyne scores.
De Bruyne.
Look at the confidence that's given him and the team.
İşte De Bruyne.
But can they hold on to the lead?
İzletiyoruz. İzleyenlere izletiyoruz.
This is Haaland. Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution. A missed challenge there. Oh, we got that cross all wrong.
Forma önerileriniz varsa ikinci formaya yoruma yazın arkadaşlar.
Oh, and dispossessed there.
Deneyelim. Nasıl bir renk olsun?
Jesus!
Şort, forma ve çorap.
The keeper glad to see that one go wide.
Yeşil güzel miydi yoksa babamın dediği gibi çirkin mi oldu?
Krampona değil.
And he's won it back for his team.
İkinci formamız gri ya.
And he's one-on-one with the keeper.
Ya!
Onu değiştirebiliriz.
Saves the volley. Oh, that's a poor pass.
Kartal çok ciddi pozisyonlar kaçırıyor.
And tackled well by Varane. What an opportunity. Oh, that's just off target. That was so close to being a goal.
Çıldıracağım ya.
Let's see it again.
Çıldıracağım baksana.
A slender 1-0 margin.
İlk yarı bitti.
One team managed to get ahead, but their opponents will surely mount a fight back in the second half.
Evet ya.
Gel oğlum.
Nerede?
Yerde.
Hadi.
Tamam be. Oha.
One team takes a narrow 1-0 lead into the second half. Nifty bit of footwork there.
Yok.
This is Immobile. It didn't trouble the keeper.
Aha. Ne yapayım?
A misplaced pass.
Tamam be.
Hayır.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Çok erken vurdu.
Good goalkeeping.
Hop.
He needed to be alert. Oh, this is crisp passing.
Mane. Kayma.
They've taken it down the wing.
Yürü Mane. Yürü Mane.
He's got the ball and is in full sprint.
Vur şunu topa ya. Gol.
A headed effort, but well wide of the margin.
Bekle izleyelim.
Well, even the best players make a mistake, but he should have headed it in from there.
Arkadaşlar Kartal'ın aldığı risk. Haaland bir vurdu.
And back to the goalkeeper.
Gole gidiyor ve gol.
The keeper's dispossessed. And Haaland scores.
Ya golü nasıl atarsın ama?
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
Erling Haaland.
Gitmeme izin versene.
Kaleci yine de atlamış.
Rafa Silva.
Allah.
Çok iyisin Rafa Silva.
They're already losing. They don't want to go further behind, so they best get this away soon.
Niye vuruyorsun erkenden?
Long shot.
Ne?
Good save.
Kırmızı forma uğursuzluk getirdiler.
It was heading goalwards. That's a terrible tackle. He's gone for goal. And that's well wide. The manager will be fuming. They've got to do better from there. Great understanding between this team. Oh, that pass could have been better. Poor attempt to win the ball. It's not been a great game for them so far. They'll hope to grab a goal back here.
Hadi be.
Pulls the trigger. Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Babacık babacık aşk.
He steps up to steal the ball.
Ne diyor? Ne oluyor lan?
Haaland drives forward. Tries his luck from distance. He saves the long-range shot.
Ben ne yapacağım?
Arkadaşlar oğlum da olsa affetmem.
He got that all wrong.
Canım orada var.
The ref has to do something here. It's a yellow card.
Ya.
No arguments there from the player. Oh, look at that showboating.
Is this a goal?
Hayır.
Oh, it's in. And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. He failed to connect with that tackle. Surely now.
Top çıkmadı. İnanılır gibi değil. Neymar.
What will he do?
Neymar içeride cirit atıyor.
He's waiting to pull the trigger.
Ya nasıl vuramaz ya?
Conte, another great tackle.
Ve kazanıyoruz.
Full-time whistle sounds. The 90 minutes are up.
Geçmiş olsun Kartal.
That's all for today.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Size nasıl takım, kulüp ayarları yapılır, futbolcunun kramponları nasıl değiştirilir, logo nasıl değiştirilir hepsini gösterdim. Biraz elmasınız olması lazım daha güzellerini yapmak istiyorsanız. Bir sonraki videomuz elmas nasıl kazanılır olsun mu?
Evet. Ve maç.
Ve bir de oyuncu geliştirmeyi anlatalım bir sonraki videomuzda.
Evet. Ben şimdi Tottenham maçını yapıyorum.
Tamamdır. Hoşça kalın.